Bir zamanlar metal parçalarını birleştirmek sadece çekiç ve çividen ibaretti. Ta ki insanlık ateşi elektriğe dönüştürüp metali eritmeyi öğrenene kadar. Bugün kaynak yapmayı sıradan bir iş sanıyor olabiliriz. Ama bir zamanlar metali metale kalıcı şekilde birleştirmek neredeyse imkansızdı. bin sekiz yüz ikide Sir Humphry Davy, iki karbon çubuğu arasında elektrik akımı vererek erimiş metal üreten ilk ark ışığını keşfetti. İşte kaynak dediğimiz şey böyle doğdu. Bu keşif önce küçük tamirlerde kullanıldı ama asıl devrim savaşlarda geldi. Çünkü perçinle yapılan gemiler torpidoya dayanamayacak kadar zayıftı. Kaynaklanan gemilerse daha hızlı, daha hafif ve çok daha sağlamdı. İkinci Dünya Savaşı'nda kaynak, tanklardan uçak gövdelerine kadar her yerde kullanıldı. Sonra savaş bitti. Ama dünya o teknolojiyi bırakmadı. Bugün gökdelenler, köprüler, petrol platformları, nükleer santraller, hatta uzaya çıkan roketler hepsi kaynak sayesinde ayakta duruyor. Bazıları bu yüzden sanayinin en büyük icadı buhar makinesi değil, kaynaktır diyor. Çünkü buhar makinesi üretti ama kaynak dünyayı birbirine bağladı. Yani hayatımızdaki çelikten her şey aslında birer yanmış metal iziyle duruyor. Ve o iz sanayinin görünmez imzası.